Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni serimizi başlıyoruz. Evet. Evlat tatil modu. Bunu ne yapalım? Asker diyeyim. Bunun adını Mert. Şunu Kamile. Kamile koydum. Başlat. Bakın olsun. Sağ. İşte öyle serilerimiz olacak. Güzel. Toplayıcılık, ticaret yapalım. De dur bakayım. Güç, çeviklik, zeka, güç. Şu şu. Şu bir. İşte ticaret bir tane olsun. Bir de toplayıcılık olsun. Tek el silahlara basalım. Arkadaşlar sadece şey yapacağım. Işınlanma ve şey, ışınlanma ve CTRL T yani inelim şöyle. Bir de bazı aralarda şey yapabilirim yani. Aralarda ölmeye yakınken hile de yapabilirim. Ayran al dedim. Bu çok uzun olmayacak. Çünkü ilk video yani. İlk videomuz, birinci videomuz. Çok uzun olmaz bu. Çok uzun olmaz işte dediğim gibi. Bunları topluyorum şöyle biraz. Para vermiştim. Arkadaşlar şöyle. Görmediniz. İnşallah sesimi bastırmaz. Şöyle yapsam. Ama bir oyun oynuyorum. Evet. Taze bitti ya. İsterseniz yenisini yaparım ama yok yok. Merhem lazım. Gurkuva Baksur merhemi. Bu bir 10 dakika falan olur herhalde. Çok uzun olmaz. Kontrollerken. Neden oğlum, aramızda ne vardı ki? Selamun aleyküm hocam. Lay lay lay. Hocam. Aha tamam geçtik. Şu adam herhalde. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Lokmanın çırağı.
Yani Morus Nigra. Bunun için orak lazım. Tırpan değil. Orak. Barış'ın oradaki ağaçlıktaymış. Evet. Burada ağaçlık. Silah tüccarına bakalım şöyle. Orak var mı hocam? Yok. Arkadaşlar ya. Açık şeyden alacağım yani. O kadar silah tüccarı. Arkadaşlar orak bulamadım. Özür dilerim. Evet menü. Elemelisin. Reşla vur. Çalış bir şey bir şey. Orak var mı hocam? Orak. Orak. Invalidate. Vay. Kılıç. At eti. Za. Bir şey yaramıyor oğlum. Ne yapalım at etini? Şurada var mı? Yok mu ya hocam? Hocam, hocam. Hocam. Yok mu? Yok mu bize bir orak? Yok mu bize bir orak? Heh, orak. 17 dinar öderim. Batman. Orağı neden buraya? Hemen ağaç yere gidelim. Kapat falan derseniz kapatırım yani. Hop, işe yaramaz. Morus Nigra. Çok yorgunuz. Tamam. O bana bir tane demişti. Tamam za a a a. 110 dinar da kazandım. Burkuva'daydım. Kaydedelim mi? Bir 5 dakikamız olmuş. Az kaldı. Bir 5 dakika sonra bitireceğim zaten. 7 sağlık. Aa, bir şey çıkmadı. Hadi bakalım. Ciddi olmasınız. Asukan Kalesi. Morus'un Lokman'ı bul. Şuradaymış. Kafin merhanemisi. Kamile. Yeteneklerini geliştir. Tekelli. Şunu atletteydin mi bakayım? Oha lan.
Allah ya. Onun kılıcı bizimkinden daha iyi. Bunun daha iyidir. Vallahi bunun kılıçtır. Keltoş'un kılıçtır. Evet. İkisi de aynı şeyleri şey yapmış. Şunları da alalım da adamlarımız gelişsin. Oklar! Oklar! Aha. Aha. Hı? Aha vuruyor. Görüyorum. Sakın vurma bana. Vurmayın bana. Yetimim ben. Gel lan. Aa. Mal. Oo helal helal abime. Helal abime. Ay helal abime benim. Şimdi yıpranmış daha iyi. Neden ben çalayım ki? Kefin mayanesi. Kelim. Kef. Kef ne lan? Köpeği bul. Köpek. Arkadaşlar. Köpek nerede lan? Diz. Dur. Köpek. Çamur. Tamam. Çamur. Bu görevi de yapalım. Bitirelim. Çuf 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 çuf. Bu neredeydi ha? Bu da. Dedem. Dedem. Ev yapımı. Bir tane alet alacağız.
Ben yapmadım. Alet alacağız. Galiba. Demir alacağız. Ev yapımı bir adet demir. Bittik bu ev. E şuradan balta var mı ya? Balta var mı hocam? Hocam balta var mı balta? Balta var mı? Balta var mı? Balta var mı? Dur lan.